Ben ne bileyim çocuk kapattı.
Merhaba arkadaşlar, fuardan geldim ve şimdi size aldıklarımı göstermek istiyorum. Bu arada çok güzeldi, gerçekten fiyatlar da çok uygundu. Geçen sene de gitmiştim ama geçen sene fiyatlar hiç uygun değildi yani. Ondan önceki sene de öyle çok pahalıydı ama bu sene gerçekten bayıldım. Şöyle mesela, şunlar değil. Şöyle altı tane kitap iki yüz doksan liraydı. Mumya ile Konuşmalar, Doktor Ox'un Deneyi, Tatsız Bir Olay, Macbeth, Satranç ve Morgue Sokağı Cinayetleri. Bunların altısı iki yüz doksan liraydı. Bayıldım gerçekten. Bir de şunu aldım, Nutuk. Çok okumak istiyordum, okumak istiyordum. Bir türlü fırsat bulamıyordum, alamıyordum yani. Bunu da okuyacağım, çok heyecanlıyım. Bir de şöyle bir şey aldım. Bunlar da sanırım evet yüz liraydı. İkisi de yüz liraydı. Yine en pahalıları bunlar yani, düşünün. Şöyle İmam Gazali'den Dil Belası. Bunu da çok merak ediyorum. Sürekli görüyorum Instagram'da. Bunu da çok nasıl bir şey merak ediyorum. Bu da sanırım yüz mü yüz elli olması lazım. Hatırlayamadım pek. Şöyle paragraf, ay pardon, problem kitabı aldım. Kalın bir de bayağı. yüz kırk lira falandı. Yanında bir de deneme hediye verdiler.
Bulabilirsem göstereceğim size. Yargı Yayın Evi'nin bu arada. Çözmek iyi çözümlü. İçinde bütün cevaplar falan yazıyor yani. Çözemezsem bakabilirim. Şu da hediye dediğim deneme. Bu da diğer şeyin denemesi hediye olarak. Hediye olarak deneme falan verdiler. Şöyle bir beşli deneme aldım. Tamam, çözümlüymüş. Bu da yüz kırk mıydı sanırım. Bu iki yüzdü pardon. Deneme yüz kırk. Ee, az önce gösterdiğim problemler de iki yüz. Şöyle Ephesus'tan şöyle bir şey aldım ciltli. Çok güzel. yüz liraydı. Çok uygun. Sait Faik Abasıyanık'tan Kayıp Aranıyor. Bu yazarı görünce aklıma hep şu espri geliyor. <laughs> Sait Faik'in Abasıyanık kitabı. Her seferinde aklıma geliyor ya. Bu da kırk liraydı. İndirim vardı. otuz liraya aldım. Şunu çok merak ediyorum. Kadınlar Ülkesi. Aşırı merak ediyorum. Bunun fiyatını bilmiyorum. Şöyle iki tane aldım. Şu ikisi yüz doksan beş tuttu. Diğeri de Tanrısız Gençlik diye. İkisini de çok merak ediyorum. İkisi yüz doksan beş tuttu ama tek tek fiyatını bilmiyorum yani. Şöyle bir ayraç aldım. Çok tatlı, okuyabilirsiniz. Ve bunu yanında hediye verdiler. Şu ayracın yanında şu kitabı verdiler. Aşırı iyi değil mi? Ve sanırım yok. Bu da ayraç hediye. Şöyle bir Sonny Angel aldım. Açtım tabii gelene kadar dayanamadım. Çok merak ettim çünkü hangisi çıkacak. My Little Pony olanı aldım. Aşırı güzel. Adını hatırlayamadım bu arada. Siz hatırlıyorsanız yazabilirsiniz yorumlara. Bunu böyle bilgisayarıma takacağım. Telefonumun kılıfını şey arka kısmı zaten çok hareketli olduğu için şöyle. Bu buraya olmaz diye düşündüm. O yüzden bilgisayarıma takacağım. Sanırım bu kadardı. Bu arada bugün derbi var. O yüzden formamı giydim. Çok heyecanlıyım. İnşallah Galatasaray kazanır. Ben bu kadardı. Gerçekten çok uygun fiyatlılardı. Çok güzellerdi yani. Bu arada gitmek isterseniz gidebilirsiniz yani. Videomuz bu kadardı. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.